Ay şuraları çeksene. Şuralar çok güzel Görkem.
Görüyorsunuz, söylemeye gerek yok. Her şey ortada. Güzel güneşli bir pazar günü. Bugün sahilde Yadran restorana gideceğiz. Patatesleri çok güzelmiş, öyle duyduk. Patates kızartması. Burada buna Prženi krompro. Neydi?
Krompir.
Prženi krompir deniyor. Yürüyüş yolumuzu da çekelim.
Neyi?
Herkes gibi tam zamanında gitseydin askere. Ya önce bir iş kurayım, ondan sonra giderim. Askerde rahat ederim dedim. Ne iş kurması be? Bildim bileli kumar oynarsın. Sermaye olmadan işi neyle kuruyorum? Bin yıldır kumar oynuyorsun. Ne gibi bir sermaye yaptın? Evet, şimdilik kötü gidiyor. Ama biliyorum gün dönecek bu şans. Döndü işte. Karadağ'dayız.
Lights we mixed up 24 caster.
Hi dear.
Ciao. Kako ste? Evet arkadaşlar, Mart ayı yaz mevsiminin artık kendini hissettirdiği bir dönemdeyiz. Bugün güneşli bir havayı görünce pazar günü eşimle birlikte çıktık. Şöyle bir sahil turu yaptık. Gördüğünüz gibi ben de şortumu giydim. Senenin ilk kısa giyimi oldu benim için. Genelde büyük yağmurlarla, fırtınalarla, soğuk bir kışla uğraştık. Şimdi burada bir 10 gün kadar kar soğuğu da oldu. Ama şimdi hava güzel. Özellikle Marmaris, Bodrum ve Antalya gibi Muğla'nın çeşitli turistik yerleri, ılık iklim gibi yerlerde yaşayan insanlar için, yani bizler için burası çok iyi bir seçenek olarak öne çıktı. Biz bu yüzden yerleştik. Yani iklim benim için yaşam açısından çok önemliydi. Burası da zaten o konuda son derece önde bir yer. Kışın burada çok yağış olmasına rağmen bir altyapı sorunu tespit etmedim, görmedim. Çok yağış alıyor. Özellikle bu tepelerde çok ciddi kar yağışı oldu. Kısa sürse de 10-15 gün Budva için konuşuyorum. Belki kısa sürdü soğuk ama ülkenin genelinde havaların çok soğuk olduğunu biliyoruz. Bu gördüğünüz sahil halk plajı, ilerisi daha önce çekim yaptığımız Dukley bölgesi. Bu sahil şeridi boydan boya meşhur Old Town'a giden şerit. Burada yazın halk plajında her tarafın şezlonglarla dolu olduğunu, turistlerin burada ücretsiz denize girebildiğini söyleyebilirim. İnşaatlar devam ediyor. Burada Haziran'a girildikten sonra 15 Haziran gibi inşaat yasağı başlıyor.
Değmedi be.
Neresi sen?
Oradan fırlattı, o blokları değişti. Dobar dan. Dobar dan, mogli uzmem pleti roll, ali možete da podijeli dva parče? Zajedno moja žena, <laughs> mi ćemo jediti. Izvolite.
Doğal kalamar yerken
Evet, şimdi Old Town'un yakınlarında arkadaşlarımızla buluştuk. Ulaş ve Burcu. Burada bir şeyler yiyoruz, bir şeyler içiyoruz. Biz de birer kahve söyledik. Manzaramız da güzel. Şöyle.
Yıllı adamlarla güvenli.
Bir de anlaşılır oluyor tabii.
Aynen.
Afrikalıların
bahçıvanlarla.
Aynen
İngilizcesi.
<laughs>
bahçıvanlarla oturuyorum. Ulaş ne yapıyorsun? Ne yapayım? Muhabbet ediyoruz. İngilizce öğrenmek için falan diyorum. Böyle vakit geçiriyorum
Afrika
Bak Afrikalılar da güzel İngilizce konuşuyorlar
yani.
çok
yalnız.
Evet.
Çünkü onlar da mesela çok İngilizceyi çok iyi bilmedikleri için yavaş yavaş,
anlaşılır abi. Acun'un bir tık gelişmişi oluyorlar.
evet, yavaş yavaş sindire sindire konuşuyorlar böyle.
<laughs> Aynen abi.
O zaman anlayabiliyorsun onları.
Ama dediğim gibi yani mesela İngilizce yani çok iyi, yani ben İngilizce biliyorum ama bir Amerikan filmini seyredemiyorum mesela. Çünkü onlar o kadar eziyorlar ki kelimeleri.
Çünkü kulak dolgunluğu istiyor. Çok uzun süreler, çok uzun zamanlar maruz kalman lazım.
Falan yapıyor böyle. Evet.
Yani bu da şeyle mümkün.
Native olman lazım yani.
Mesela ben neyle destekledim süreci? Serbianpodcast.com var. Aylık 10 dolara sınırsız içerik. Muhteşem vloglar, muhteşem gramer anlatan videolar. 8 dakikalık günde bir tane hap gibi alıyorsun.
Hmm.
Bir de ücretsiz olan bu sayfanın YouTube'u var. YouTube'da da 130 tane animasyonlu video var. Çocuk bunları özel hazırlatmış.
Hmm.
Çizgi film tadında konuştuğunu yazıyor. Altta da İngilizcesi var.
Ha.
Ama böyle çizgi film gibi. İşte Cam çocuğun adı Amerikalı, Sırbistan'a gitmiş. 10 yıl kalmış. Çok iyi Sırpça öğrenmiş. Bunu da böyle güzel bir hikayeyle daha sonra dil eğitimine çevirmiş.
Hmm.
Sırpça kendini anlattığı videolar. Çocuk filmi tadında çok kolay. İşte Cam'le Anna. Cam Amerika'dan Sırbistan'a geliyor.
Hmm.
Arkadaşı Anna. İşte buluştular şimdi. Dün fuarı gezdiler. Bugün biyoskop, sinemaya gidecekler. Sinema film nasıldı? Çok güzeldi. O ara annesi arıyor Anna'yı. Aa, mama, mi smo ovde falan. Biz buradayız. <laughs> Hemen diyor ki annene selam söyle işte. Aa, pozdravi tvoja mama. Böyle bir de bunlar yazdığı için duyup da görmek inanılmaz akılda kalıyor. Yani İngilizceden daha zor ama bir tık emekli abi.
Hmm.
Bir de ben şimdi böyle Tanya Manya hikayesine gidip konuşmaya da çalışıp düzelttiriyorum da kendimi. Neresi yanlış diyorum.
Hmm.
Mesela diyor ki işte pozdravi deme de zdravi de. İşte po orada olmaz şurada olur.
Hmm.
Ha falan hemen akılda kalıyor. Zaten abi İngilizceyi de ben öyle konuşurum. Kendi kalıpların oluşur ya zamanla. Kendi tarzın oluşur.
Evet, kendi anlatım stilin oluşuyor.
Ben örneğin mesela ilk öğrendiğimde dili ştavişe'yi ayrıca diye öğrenmişim. Ya aslında diye pardon. Aslında yani İngilizce'de o fact that ya da işte ne deriz aslında demek için?
Actually.
Actually.
Actually deriz değil mi? Onun Sırpçasını ben ştavişe zannediyordum. Aslında evet bir tık aynı anlama geliyor ama Boşnak Hoca beni düzeltti. Aslında kadın beni duyarken bozmamasının sebebi benim akıcı konuşmamı